Hep birlikte tek nefeste. Malzemeler: bir adet piyano, bir adet yönetici, biraz güven, bir tutam istek, bir grup vokaliz, en az 10 çift takım olmak isteyen göz. Hazırlanışı: Takım olmak isteyen kişilere biraz güven ilave edip istekle karıştırılır. Sözleşmeden ve konuşmadan aynı anda aynı şeyleri yapmaları sağlanıncaya kadar salonda çalıştırılır. Biraz piyano, biraz ses, biraz da yöneten hakimiyetiyle alın size takım ruhu.
Başlayabilirsiniz. Ne diyorsun?
Biz bunun için 15 sene çalıştık ya. Çok güzel. Evet, gerçek bir topluluktu.
Gerçekten güzeldi vallahi. Kapatalım gözleri. Hiç kimse birbirini görmesin. Başlayalım.
Niye böyle?
Ekranda bakıyordu. Bırak!
Niye böyle bir hızlanma eğilimi var? Ben onu merak ettim.
Üçerli sıra o.
Durun. Hemen duralım.
Bir saniye duralım.
Hemen duralım.
Gökçen sen başla. Duralım.
Şimdi bir saniye. Bu gruba pomponlar diyelim. Bu gruba tomtomlar diyelim. Şimdi teorik.
Peki size
Vokalizle aynı anda önceden kararlaştırılmamış hareketlerin yapılması üzerine dinleti ve analiz.
çok sağ olun.